Pardon Yusuf.
Yusuf biraz sakin olmaya çalış.
Heh, tamam.
Maça odaklan.
Tamam.
Yusuf tam karşındalar, haberin olsun.
İnternet gitti.
Okey. Sıkıntı yok kanka. Düz sıra yaparsanız güzel komutlar vereceğim. Sola dön ileri marş. Sağa dön takip et. Bir anda döndürecek. Sola dön ileri marş. Sola dön takip. Sola yat. Toparlanın.
Tamam, düz ol. Toparlan. Geriye dönmeye hazırlan. Geriye dön. Sola dön deme Yusuf. Geriye dönmeye hazırlan diyeceksin.
Dur, nişan al. İki kişi ateş. Atış serbest. Geriye dön takip, tamam. Geriye dön takip.
Bendesiniz.
Sola yat.
Sol yat. Hücum.
Arkanda.
Yusuf ben subaya geçiyorum abim. Sen şeye geç.
Tamam.
Piyade. Allah'ım sen yardım et. Beyler ben acımam, direkt adamın kafasına sıkarım. Takip etmeye hazırlan, takip. Ulan ben süvari oynamıyorum. Sen ne ara oynayacaksın süvariyi? Sakın ha. Sakın, şaka yaptım ben. Solumda dur abicim. Ateş etmeye hazırlan. Ateş. Tamam, mermi doldur, ateş kes. Takip etmeye hazırlan. Marş yürüyüşüyle takip. Koş. Yeden konuşma. Boş muhabbet yapmayın amına koyayım. Sağa yat. Al işte.
<laughs> Allah'ım ya.
Dur. Sola bak. Nişan al, at serbest. Gelene kadar indirirsiniz birkaçını. Nice shooting. Çok güzel. Evet.
Rasti gir. Düştü.
O da mı düştü amına koyayım? Ateş. Çok iyi. Çok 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 iyi. Tamam.
Nereye? Bitti zaman.
Soluma gel. Mermi dolduran soluma gelsin.
Doldurmayı bırak soluma.
Evet evet. At serbest.
Aga dike geliyorlar.
Tamam, geriye marş ol, koş. Tamam, toparlan, Yusuf'tasınız.
Dur, nişan al. Takip.
Mermi dolu mu beyler?
Hayır.
Sağa dön marş. Sola dön takip. Biliyorum biliyorum. Dur sağımda atı serbest.
Birkaçını indirseniz yeter.
Tamam kes.
Tamam, mermiyi doldur, mermiyi doldur.
Batu abi takip etmeyi hazırlan.
At serbest.
Görüş yok, görüş yok.
Görüş yok.
Tamam tamam, takip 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 takip, beni takip.
Ateş edenler arkaya geçsin.
Dur. Sola bak, at serbest.
Sırada.
Kayra, Sıraya, Lemindero. Lemindero, Kayra ne yapıyorsunuz?
Atışta siktik beyler. Tamam, hücum. Sakin.
Lan Ruki.
Sakal. Zel.
Özür dilerim.
2 TK bak.
Lemindero izleyici geç.
Dikkat et arkana dikkat et.
Arkanızda bir tane geliyor.
Robeyler gir.
3 TK beyler. Bakın 3 zayiat verdik. Normalde 7-8 kişiydik. Takip. Mal mı la bunlar? Ha doğru, swapla swap swap.
Fight
Say swap.
Fransa Vistül mü alıyoruz aga?
Bekle söyleyeceğim.
Mükemmel.
Visül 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 DL visül.
Değil mi?
Bunlar çok iyi.
3-2 değil mi şu an?
Evet 3-2 öndeyiz.
Tamam. Takip etmeye hazırlan, biriket at asker.
Bak.
Lan
Beyler ne yapıyorsunuz?
Lan.
Kayra saçma saçma hareketler yapma şurada. Adama yanlışlıkla öldüreceksin.
Beyler vurmayın birbirinize.
Eline silah al Rookie.
Böyle yaparsan izleyici alırız Kayra.
Sayat. Sakin beyler, sakin.
Yani iyi oynamanın.
Karşıda Gets'in olduğu çok belli oluyor ama.
Sakin.
Head glitch yapıyorlar.
Onlara sokacağım şimdi ben. Geç geleceğini.
Y'den yazmayın diyor.
Amcık ağızları sizi. Geriye marş. Dur. Sola bak. Nişan al. Aynı anda bekle, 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 bekle. Ateş beyler nokta atışıyla. Tamam, bekle. Ateş kes. Şu soluma gel abicim. Aynen soluma gel. Nişan al nokta atışıyla. Ateş abicim. Nişan al. Ateş. Amcık ağızları niye kaçıyorsunuz amcıklar size? Tamam, ateş kes, mermi doldur. Ateş kes, mermi doldur.
Ya Kayra anladık. Aga Regir
6 kere de söylemezsin ama ya.
Anladık abicim. RGL olmuş. Ne taktınız ya?
Tamam Kayra, mal mısın amına koyayım ya, bir dur.
Allah Allah.
Kayra sileyleteceğim, az kaldı ha. Tamam beyler, nişan al.
Kayra abi bundan sonra izleyici geç.
Nişan al. Maç esnasında yapmayacaksın amına koyayım.
Pardon abi.
Maç esnasında yapmayacaksın. Antrenmanda yapmayacaksın. Hadi serbest. Son kez ateş.
En arkadaki adam ne yapıyor onları?
Tam yerden tartışmaya girme yerden.
Ben arkaya geçiyorum aga.
Aynen dur dur. Aynen en arkada olacaksın tabi. Ateş serbest beyler, evet.
Her az az az.
Aynen mermi doldur. Takip etmeye hazırlan.
Ve ateş etme.
Ateş kes. Takip.
En arkadaki adamla şarjı sokabiliyor muyuz? Evet, artık yapıştı o adama.
Sağ marş. Tam takip toparlan. Sağ marş. Tam toparlan.
Dön agam.
Geriye dönmeye hazırlan, geriye dön.
Sağa yat.
Sağ yat.
Toparlan.
Toparlan, evet.
4 nişan al. 3 kişi ateş et yanımdaki.
Tamam, geriye dön, bendesiniz.
Tamam. Sola yat dönerken.
Sol yat, sol yat, sol yat, sol yat, sol yat.
Güzel.
Dur, iki kişi ateş et. Tamam, geriye dön.
Takip. Geriye dön.
Bendesiniz. Dur, sağa bak. Nişan al. 3 kişi. Tamam, geriye dön, Yusuf'tasınız.
Sola dön marş. Charge.
Çağıracağım mı? Neyse hadi bakalım.
Mermimiz çok azaldı. Tut attı, hemen girmeyin. Arkalayın beyler. Saat kanat. Robin pardon.
Geliyoruz.
Mano arka. Mano arkadalar.
Tamam, sakin.
Arka arka Yusuf.
İki sağdaki kişi ayrıl oradan.
TK attırdım.
Garanti oyna. Ali Mehmet, ah be.
Ölecekmişim zaten.
Benim hatam Robin.
Neyse 3-3.
Pardon.
3-3 tamam, neyse sıkıntı yok.
Pardon.
Sıkıntı yok abi, tamam. Moral bozmayacaksın zamına koyayım. Oyun bu.
Eksi 1 yapalım.
Daha bitmedi. Daha 4 eli var. 3-3. Ben yine de bir prosedür gereği sorayım.
Bire kadar.
Robeyler izleyici geç kanka.
Kim kime vuruyor bak sikeceğim belasını ha.
Sakın, sakın.
Bu ki siktirtme belanı ha.
Arkadakiler birbirine geçiriyor.
Marş yürüyüşü. Takip.
Abi gir şu sıraya.
Tamam, takip.
Kim girmiyor sıraya?
Sol yap. Durmaya hazırlan. Dur. Sağ sinyal verdim. Dur. Nişan al. Ateş. Mermiyi dolduran soluma gelsin. Sol. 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 Asker sol. Ateş serbest.
Direkt geçin.
Kayra sıraya geç, hızlı ol. Çift basma.
Ateş serbest.
Arkanın sonu.
Aga dike geliyorlar. Güzel. Sen al burayı.
Tamam. Takip etmeye hazırlan. Takip.
Nice. Sağ yat.
Sağ yat.
Dön verebilirsin.
Geriye dönmeye hazırlan. Geriye dön.
Toparlan.
Sol yat. Evet, sol yat.
Abicim yavaş yürüyorum ki koşun. Dur. Mermini doldur.
Sıkalım mı?
Hadi servis mi?
Geriye dön.
Bendesiniz. Hafif rampa verdim.
Tamam.
Bu saatten sonra solunda duruyorsun. Ateş ediyorsun artık.
Mermileri yok şu an. Güzel.
Artık bu saatten sonra atış serbest.
Mecbur açık vermek zorundayım.
Kayra sıraya geç Kayra.
Mermi dolduran soluma gelsin.
Tam soluna işte bir iki adım ilerleyeceksin.
Evet abi dik verme haydi çabuk.
Lan soluna geç.
Amanı sikeyim ya abi.
Geometrinizi sikeyim sizin.
Abi.
Sıra içindeydi yani yapacak bir şey yok. Beyler.
Sıra içindeydim amına koyayım. Tamam. Ha neyse adam mal.
Ağır evredi. <laughs>
Soldan takip, sola yat, sola yat, sola yat, sola yat, sola yat, sola yat.
Tam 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 tam.
Mermi doldurmayı kes.
Toparlan dur. Ateş serbest.
Çabuk sıkın.
Bekleyin.
Charge.
12'yi de alırsın.
Tam sakin.
Takım oyunu. Yani. Beyler.
Kaç kaç?
4.
4-3 öndeyiz agam.
4-3 öndeyiz abi.
Abi bakın algılama probleminiz yok değil mi? Direkt anlıyorsunuz.
Kayra izleyiciye geç kanka.
Soluma gel diyorum, soluma geleceksin.
Kayra izleyiciye geç.
Beyler mesele iyi oynamanız değil line battle'larda.
Kayra izleyiciye geç.
Komutları... Ya kardeş.
Bak skor önemli değil bak. Sen sırayı bozuyorsun.
Solumda dur bekle. Solumda dur bekle asker.
Bamsı gir kanka.
Ben geliyorum. Hemen geliyorum.
Bamsı gir.
Yusuf bir şey olursa hemen bana söyle.
Ateş edelim mi? Yap.
Ateş edin. Ateş et. Tam ateş et.
Ateş.
Yusuf tez alev, bak tez alev alan çabuk sarar.
Aynen.
Aman dikkat et. Hemen sinirlenme.
Beyler doldur, doldur bekle. Dolduran soluma gelsin. Soluma gel. Ateş.
Nokta atışı beyler. Nokta atışı. Nokta atışı.
Tamam kesin. Kes tamam. Kes. Doldur bekle. Tamam arkaya geçiyorum. Bekle. Doldur bekle.
Ateş, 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 ateş. Soluma gel.
Ateş.
Evet soluma gel. Öyle.
Doldurmayı bırak soluna.
Eyvah. Beyler. Sola Marshall koş.
Soluna
Sağ toparlan.
ateş edebiliriz.
Charge. Bir de onların anladığı dilden konuşalım ama.
Beyler tepeye doğru gitmeyin.
Rukiye kaç. Soldan geldiler bayağı.
Allah'ım ya. Arkanıza bak Robin.
Orta. Dikkatli. Mano. RD3. Düzel çekil.
Groza dikkat.
Abi arkadan gelmiş, info veren yok.
Arkanda. Güzel.
Abi aynısını ben zaten bunların nişanda eksiltmeden aynısını ben yaptırdım da siz vuramadınız. Ben durdurdum da zaten bizzat.
-1 yapalım.
Takip.
4-4 oldu aynen. -1 yapalım. Kim çıksın?
Kemal izleyici kanka.
4 4 4 4.
Çünkü ben deyince alınıyor bazıları.
Pardon.
Durmaya hazırlan, dur. Sağa bak, nişan al, atı serbest. Beyler nokta atışıyla. Sağ yürüme mesafesi, sağ yürüme mesafesi.
Atamerk geç, tamam ben arkaya geçeceğim.
Hadi asker haydi. Bunları eğer biz eksiltmezsek boku yedik.
Tepeye alayım mı aga şu sağdaki?
Dur. Almana gerek yok. Sana. Ateş serbest beyler. Sol yürüme mesafesi. Çok güzel, çok güzel. Beyler mermi dolduran soluma gelsin.
Helal.
Mermi dolduran soluma gelsin. Sol, sol, sol dedim. Sol etsel, sol. At serbest. Rukiye.
Boşluğu kapat.
Hadi beyler vurun haydi.
Dike geldiler.
Fazla dik değil. Eyvah.
Geriye dön takip.
Tamam.
Batıyor.
Tamam evet.
Batu abi.
Sağa yat. Tamam.
Sağa yat, sağa yat, sağa yat, sağa yat, sağa yat.
Yok.
Geriye dönmeye hazırlan. Geriye dön.
Takip. Mermimiz var mı? Sola yat.
İç içe durmayın.
Toparlan.
Lan Rukiye gitsene.
Beyler dur, nişan al ateş. Varmış mermimiz.
Birkaçını indirseniz yeter.
Charge.
Tamam, çar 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 çar.
Tamam. Fiç.
O Fiji bu arada.
Bir fiç.
Rookie ölme.
Güzel.
Adam hala peşilemedi.
Güzel.
Helal. Tamam beraberliği şey yaptık.
Güzel, 5-4. Ya beraberlik ya da alıyoruz gidiyoruz.
Alıyoruz abicim.
Bence de alıyoruz. Hadi beyler. Ne içiyordunuz?
Beyler büyük konuşmayın.
Ne içiyordunuz?
Kan.
Kan.
Hadi o zaman.
Büyük konuşmayalım.
Yok. Büyük konuşmadık. Sadece diyorum ne içiyordunuz dedim ben.
Kan kan.
İçeceklerini sordum. Aynen öyle.
Kan içiyoruz abicim.
Linç.
Ya Mano bak her an şunu diyorsun. Kaybediyoruz. Ben konuşmuyorum zaten.
Mano deme. Yok, Mano diyorum. Yusuf bir konuşma. Dur. Dur.
Aynen Yusuf konuşma.
Tamam dur.
<laughs>
Dur. Yusuf sen konuşma.
İşte bak
Bana çekmişsin amına koyayım Yusuf bir sus.
siz bunu deyince kaybediyoruz işte.
Tamam takip lan takip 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 lan.
Ateş etme beyler.
Oğlum kim sıkın dedi lan?
La oğlum takip etseniz lan.
Lan. Lan cama çık amına koduklarım, cama çık.
Yusuf.
Ben çöleceğim göremiyorum Yusuf.
Yusuf.
Efendim kumdan
Videonun 3 roundunu alamadım kanka, kusura bakma.
Sessiz tamam konuşmasın kimse.
Tamam susun tamam ya. Durmaya hazırlan dur. Amına koyayım ta neredesiniz? Bekle. Soluma gel. Sol sol sol. Evet. Nişan al. Ateş serbest. Nokta atışı beyler. Sol yürüme mesafesi.
Rookie sıra sıra.
Hadi abi birini vurun hadi abi. At serbest. Sol yürüme mesafesi beyler. Beyler mermi doldurun ateş kes. Soluma sıra yap. Evet. Şu öyle değil. Heh. Ateş. Beyler tam soluma gel. Geriye dönmeye hazırlan, geriye dön.
Takip. Dur. Nişan al bekle. Ateş. Charge.
Zigzag yapın.
Avantajlı.
Tam sessiz. Sessiz. Takım oyunu beyler. GF'deki gibi takım oyunu.
Hattı tut.
Sakin.
Sol çekil.
Tamam Atamet.
Erken sevinmeyin, sakin oynayın. Çok güzel abi, çok güzel. Tamam ölün, sıkıntı yok.
Yılan gibi dönüyor.
Helal.
GG.
Helal.
Bitti mi maç?
Bitti.
Bitti. Oğlum bitti bitti.
Bitti 6-4. Güzel çekişmeliydi.
Helal beyler.
Yusuf.
Metal yaz. Heh.
Maçın ilk 3 elinde kanka internet çekemedim ya.
Ya.
Canınız sağ olsun.